Evet arkadaşlar, şimdi Kral Kaya Mezarları'ndayız.
Anne ben korkuyorum abi. Biraz şey.
Mağara gibi.
Biraz mağara gibi bir şey.
Tünele de benziyor. Burası olduğu için
Korkusu olduğu için maskeler.
Evet.
Buradan mı?
Gelin. Şu manzaraya bakın ya. Süper. Daha çok çıkacağız.
Daha eskiden oramış.
Çok yolumuz var. Hadi bakalım, devam.
Aşağıya bak abi.
Evet, çok yüksek.
Korktum şimdi.
Gel.
Düşmeyiz değil mi?
Düşmeyiz, düşmeyiz. Evet, mezarlara geldik.
Şimdiden yoruldum.
Aşağıdan bakıldığında küçücük bir yere benziyor.
Evet.
Ama şimdi kocaman. Bakın. Kocaman. Burası bir mezar. Bir mezar bu kadar büyük olabilir mi ya?
Çıkılmıyor.
Arkadaşlar
Denemeyin, çıkılmıyor.
ama orası kapalı olduğu için girilemiyor.
İçerisi serindir. İçerisi buz gibi.
Burası çok eski dönemlerde Avrasya yaşayan kralların mezarları. Eskiden e, ölümden sonra tekrar doğacağına inandıkları için e, eşyalarıyla birlikte gömülüyorlardı.
Yusuf hiç korkmuyorsun biliyor musun? Ya düşsen ne olacak?
Gelin.
Ayakları kanayacak. Sırtında bir yarası var gibi yok kocaman.
Aa, buraları mahvettik. Tarihi yerleri.
Tarihi yerleri mahvetmiş.
Evet. Furkan. Ay, kaygan. Çok da serin.
Serin ama kaygan.
Evet, e, bu, bugünkü yayınımız bu kadardı. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Görüşürüz.